Yatırımcıyla görüşme şansınız oldu. Uzun dönemde yabancı yatırımcı Türkiye'yi nasıl görüyor?
Aslında yatırımcılarla yaptığımız görüşmelerde ben açıkçası beklenenden çok daha iyi bir atmosfer gördüm. Şu anlamda Türkiye bir kriz jeopolitiğinin ortasında. Buna rağmen yatırımcılarda Türkiye'ye dönük çok büyük bir güven, son seçimler dolayısıyla bir takdir ve reformların olacağına dair de bir beklenti ve ümit gördüm. Herhangi bir olumsuzluk, hani coğrafyadan ve etraftaki krizlerden kaynaklanan bir olumsuzluğa şahit olmadım. Hepsi de özellikle İstanbul'un önümüzdeki dönemde en önemli küresel başkentlerden biri olacağı konusunda tereddütsüz bir kanaate sahipler. Geçtiğimiz hafta biliyorsunuz İstanbul Avrupa'nın en fazla yolcu alan 3. havalimanı oldu. Londra, Heathrow, Paris, Charles de Gaulle ve daha sonra 3. Atatürk Havalimanı. Dolayısıyla bu artan ekonomik aktiviteden hepsi istifade etmek istiyorlar. Çok önemli yatırımları dün konuştuk. Özellikle R&D, yani araştırma geliştirme faaliyetlerinde çok önemli yatırımların Türkiye'ye geleceği konusunda taahhütler aldım, projeleri dinledim. Davos'ta da çok sayıda yatırımcıyla ikili görüşmeler yapacağım. Önemli olan bu ortamda gelişen ekonomilerin sıkıntıya girdiği, buralarda ekonomik kalkınmanın düştüğü, daraldığı bir ortamda Türkiye'nin mümkün en fazla yatırımı çekebilmesi. Bunun için gece gündüz çalışmaya devam edeceğiz. Peki, çok teşekkür ediyorum.
İyi yolculuklar. Ben devam. Size dönüyor musunuz? Kolay gelsin.